Nikola Tesla'yı eminim duymayanınız yoktur. Nikola Tesla kıymeti bilinmemiş dahilerden bir tanesi. Günümüzde birçok icadı biliniyor ve kullanılmaya devam ediyor. Örneğin bugün birçok cihazda kullandığımız kumanda dahi onun icatlarından bir tanesi. Peki Nikola Tesla'nın bilinen icatlarının yanı sıra herkesten bir sır gibi saklanan ve bilinmeyen icatları da var desek? Bu videomda ünlü dahinin bilinmeyen icatlarına bir göz atalım istedik. Ayrıca daha önce Nikola Tesla hakkında hazırladığım diğer videoma da göz atabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Nikola Tesla öylesine bir adam ki yaşadığı dönemde büyük yankı uyandırmıştı ve günümüzde halen yaptığı icatlar ile adından söz ettirmeye devam ediyor. Endüksiyon motoru, alternatif akım ve belki de bir gün insanlık bedava elektrik kullanımına sahip olacak hayaliyle yanıp tutuşarak icat ettiği Tesla bobini. Nikola Tesla deyim yerindeyse beş parasız bir adamdı. İcatlarını yapabilmek, büyük kitlelere ulaştırabilmek, tanıtabilmek adına bazı insanlarla anlaşmalar yaptı. Ancak insanları modern köleler haline getirerek sömürge düzeni kuran büyük baronlar Tesla'ya destek veriyor gibi gözüküp onu yarı yolda bıraktı. Birçok icadı toplumdan gizledi. Nikola Tesla'yı hayata küstürdüler. İşte o raddeden sonra belki de medeniyete çağ atlattıracak icatları hayatından sildi. Yani bazı icatlarını da bizzat kendisi yanlış kişilerin eline geçer diye yok etti. İşte bu gizlenen ve kendisinin yok ettiği icatlardan bazılarının bilgileri ölümünden sonra ortaya çıkmıştır. Nikola Tesla 1930'lu yıllarda önemli bir icat için uğraşıyordu. Ancak küresel baronlar da tüm güçleriyle ensesindeydi. Nikola Tesla Teleforce ismini verdiği bir buluş yaptığını duyurmuştu. Oldukça ilginç bir buluştu bu. Savunma sanayi için o zamanın şartlarına göre akıllara durgunluk verecek bir buluş diye yazmıştı zamanın gazeteleri. Teleforce ismindeki bu buluşun diğer ismi ise ölüm ışınıydı. Ölüm ışını yani Teleforce isimli bir cihaz geliştirmişti Tesla. Düşman uçakları, denizaltıları veya tankları gibi pek çok aracı ölüm ışını isimli cihaz hedefe kilitliyor ve ardından yoğun bir ışın gönderiyor ve saniyeler içinde yok ediyordu.
Ancak daha sonra açgözlü küresel baronlar bu buluşun peşine düştüğünde Nikola Tesla bu cihazın daha geliştirilmiş yapılırsa ülkeler kendi aralarında haksız bir galibiyet elde ederler ve birçok savunmasız insanın canına mal olur diyerek cihazı kendi elleriyle yok etti. Geriye sadece karmaşık planları kaldı. Amerikan İstihbarat Servisi ölümünden sonra planlara ulaşmıştı. Ama hiçbir zaman çözümleyemedi. Ya da çözümlediğini söylemedi. Gerçi bugün Nikola Tesla'nın ölüm ışınına benzer şekilde Amerika, Rusya ve Türkiye ışın silahı kullanıyor. Ama Tesla'nın icat ettiğiyle aynı mıdır bilinmez. Nikola Tesla 1898'de küçük deprem cihazı yaptığını ve bu cihazı ofisine yerleştirip çalıştırdığında binayı ve etrafındaki her şeyi salladığını iddia etmişti. Haliyle oldukça ilgi çekti. Bu bir deprem simülatörüydü. Yani toprağa yerleştirildiğinde ciddi sarsıntılara sebep olabiliyordu. Denizde veya karada depreme yol açan bu cihaz ile petrol çıkarılabileceğini söylüyor ve cihazı tanıtıyordu. Zira o dönemlerde en çok para yapan petroldü. Tesla'nın da yeni icatlar yapabilmek için malzeme ve aletler almaya ihtiyacı vardı ve bunları yapabilmesi için de paraya. O nedenle bu icadın petrol krallarının çok işine yarayacağını düşünüyordu. Öyle de oldu. Başta Morgan olmak üzere küresel baronlar peşine düşmüşlerdi ve kendisinden ispatlamasını istediler. Manhattan'da bir binanın temeline cihaz yerleştirildi. Cihaz çalıştığında binanın camları patladı. Bazı yerlerinde çatlaklar oluştu. Bina yıkılmadı ama büyük bir korkuya sebep olmuştu. Baronlar Nikola Tesla ile pazarlığa oturdu. Ancak bu pazarlık bir süre sonra tehdide dönüştü. Şayet cihazı vermez ise hayatının biteceğini söylüyorlardı. Tesla ertesi gün onların eline geçeceğine yok ederim daha iyi diyerek cihazı kendi elleriyle parçaladı. Kendi hatıralarında ise bu olayı elime çekiç alarak parçaladım, İçim çok acıdı diye anlatacaktı. Bugün kullanılan HAARP sisteminin de Nikola Tesla'nın o zamanki icadı olduğu yönünde önemli iddialar var. Hatta Nikola Tesla topluma karşı zan altında kalmamak adına icadı parçaladım demişti. Ama aslında tehditlere boyun eğerek icadı Amerikan istihbaratına teslim etmişti. Nikola Tesla gerçekten zamanın dahisi bir adam. 1911 yılında kafama koydum bunu başarmadan ölmeyeceğim dediği bir icada başlamıştı. Tesla bu icada uçan tabaklar ismini vermişti.
Hı?
He's building small spaceships.
TESLA'nın uçan tabaklar dedikleri bugün birçoğumuzun yakından bildiği UFO'lara birebir uyuyor. Nikola Tesla 1911 yılında yer çekimine karşı bir makine yaptım diye duyurularda bulunmuştu. Oldukça ilgi çekti haliyle. Çizimlerini basına da göstermişti ve gerçekten görenler hayretler içinde kalmıştı. Kubbeli bir tabak gibiydi görünüşü. Görenler inanmak istemedi. Hatta UFO'lardan esinlenmiş diyenler dahi oldu. TESLA'nın uçan tabakları kanadı olmayan, pervaneleri olmayan bir tasarımdı. Uçacağı zaman hava durumunun o anki etkinliğini aldırış etmeden her şart altında uçabiliyordu. Havada saatlerce asılı kalabiliyordu. Üstelik çok da hızlıydı. O dönemlerde havacılık endüstrisi yeni gelişmeye başlamıştı ve birçok taşıt petrole muhtaçtı. Tesla ise petrole veya elektriğe ihtiyaç olmadan sonsuz ve bedava bir enerji kaynağı kullandığını iddia ediyordu. İspatlayabilirim diyordu. Güçlerini atmosferden alacaklar ve enerjileri tükenmeyecek diyordu. Çılgınca bir buluştu bu gerçekten. Eğer yapabilirse bir anda taşımacılık ve savunma sanayine çağ atlanabilirdi. Üstelik çok ilginç başka bir iddiası daha vardı. Bu araç insansız olarak da tasarlanabilir ve hem otomatik pilot ile hem de yerden kontrol ile uçabilirdi. Gerçekten inanılmazdı. Çünkü TESLA'nın o tarihlerde dediklerini insanlık daha yeni yeni kullanmaya başlıyor. Ama bir anda adeta bu cihazı örtbas edildi. Tehditler edildi. Bir gece evine soluk soluğa döndüğünde asistanına beni öldürecekler, takip ettiler demişti. Bir zaman sonra Nikola Tesla bu icadın tasarlanamayacak kadar zor ve külfetli olduğunu söyleyerek vazgeçtiğini duyurdu. Haliyle petrole dayalı imparatorlukları olan küresel baronlar böyle bir icadı istemezdi ve istemediler. Eğer ki Nikola Tesla bu icatlarını hayata geçirseydi şu anki dünya çok farklı olurdu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.